CHP içindeki yolsuzluk tartışmaları arınma çağrılarıyla parti içi krize dönüştü. Bu çağrıyı dile getiren bazı partililerin disipline sevk edilmesi ise krizi daha da derinleştirdi. Eski CHP ilçe başkanları yeni bir bildiriyle arınma çağrısını yineledi. Balıkesir Belediyesi ise tam 480 milyona mal olan logo değişimiyle tepki topladı.
Hesap vermek her bir CHP'linin namus borcudur. Üzerinde iftiralar ve yolsuzluk iddialarıyla yol alamaz. Derhal arınmalı ve yoluna devam etmelidir.
CHP içerisinde arınma taleplerinin ardı arkası kesilmiyor. Aklanma çağrısında bulunan isimler CHP yönetimi tarafından disipline sevk edildikçe parti içindeki kriz daha da derinleşiyor.
CHP arınacaksa bizi eskiye döndürmek isteyenlerden arınacak. Artık kimse bizi yenilgiye alıştıramayacak.
Genel merkezin disiplin kartı da eski CHP ilçe başkanlarına geri adım attırmadı. Yayınladıkları son bildiride pirincin içindeki beyaz taşlar ayıklanmalıdır, partimiz arınmalıdır. Bu ifadelerimizin arkasında durduk. Bugün de aynı irade ve kararlılıkla arkasında olduğumuzu ilan ediyoruz vurgusunda bulundular.
Son dönemde Cumhuriyet Halk Partisi bünyesinde yaşanan kavga ve kaos ortamı, tek adamcı anlayış, yolsuzluk soruşturmalarına konu olan iddianamelerin itibarsızlaştırılması ve suça sahip çıktığı yönünde çıkan algı bizleri derinden yaralamıştır.
Arınma tartışması parti içinde istifa rüzgarı da başlattı. İstanbul Arnavutköy İlçe Belediyesi'nde CHP'li iki meclis üyesi partiyle bağlarını kopardı. Bir istifa haberi de Malatya'dan geldi. Doğanşehir Belediye Başkan Vekili Ergül Günaydın'la bir belediye meclis üyesi ve Doğanşehir CHP İlçe Gençlik Kolları Başkanı yönetimle parti içinde yaşananları gerekçe göstererek istifa etti.
Ciddi iddialar ya da iftiralara maruz kalan partililerin konumu ve görevi ne olursa olsun parti içinde bir muhakeme sürecine tabi tutulması ve bunun için gerekirse bir heyet kurulmasını istiyorlar.
Balıkesir Belediyesi ise logo değişimine ödediği iddia edilen milyonluk fatura ile gündemde. Belediyenin 10 yıllık B harfi şeklindeki logo kalp şekline dönüştürüldü. Haliyle belediye ile ilgili tüm tabelalarda, evraklarda yeni logoya geçildi. O değişimin belediyeye faturasının ise 480 milyon lira olduğu konuşuluyor. Belediyenin logoya milyonlarca lira harcaması tepki çekerken İçişleri Bakanlığı da Belediye Başkanı Ahmet Akın hakkında görevi kötüye kullanmaktan soruşturma izni verdi.
Acayip güzel olmuş.